Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün dedik ki hafta sonu evimizde güzel bir kahvaltı yapalım. Aşkım ısrarla dışarı çıkalım dedi. Ama ben dışarının çok soğuk olduğunu düşünüyorum. Sence soğuk mu? <laughs>
Şimdi soğuktur herhalde. Ben bir ara bir balkona şöyle bir çıktım. Şöyle baktım kenardan. Soğuk gibiydi.
Dedim bu soğukta çocuğumuz hasta olur, çıkmayalım falan. Evde yapalım. Hem evde ne zamandır kahvaltı hazırlamıyoruz, böyle hafta sonu kahvaltısı. Güzel de olur diye düşündük. İşte kahvaltı hazırlayacağım ben. Aşkım da o esnada fırına gidecek. Oğluş içeride şu anda oyun oynuyor. Onu da karnını doyuracağım aşkım fırına gittiğinde.
İşte bana hep soruyor böyle diyor. Çocuğa mı bakarsın diyor. Ben mi gideyim? Yoksa diyor sen mi diyor gidersin ben mi çocuğa bakayım? Ben her zaman sen çocuğa bak ben gideyim diyorum her zaman.
Hangisi? Ne yapacaksın aşkım ya?
Çocuğa bak.
Şartlar.
Yani çocuğu sevmek arkadaşlar çok güzel bakın. Çocuğu sevmek böyle onunla oynamak benim için çok keyifli bir şey. Ama bakmak <laughs> oldu mu iş zorlanıyorum yani.
Dün akşam şimdi oğluş uyuyor. Aşkım şey diyor, ben diyor artık diyor hafta sonu ya diyor bilgisayarda diyor azıcık oyun oynarım falan diyor. İstersen diyor ben diyor hiç diyor yatağa diyor yanınıza gelmeyeyim diyor, sizi uyandırırım diyor. Ben diyor salonda yatayım bu gece diyor. <laughs> İyi dedim, ne istiyorsan yap, ben oğlumla yatarım kocaman yatakta. <laughs>
Vallahi birazcık sabahladım ben de işte azıcık.
Sonra baktım hiç rahat etmemiş, gene yanımıza gelmiş.
Ne yapayım, dayanamadım.
Dayanamazsın işte. Öyle bir etkimiz var.
Özlüyorum yani. Özlüyorum aşkım yani sonuçta.
O zaman sen koş aşkım fırına git gel. Ben de o esnada tezgahın üstüne böyle kahvaltılıkları koyayım. Geldiğinde masayı kuralım beraber.
Tamam şimdi ben koşarak gideyim ben.
Tamam, koşarak gel. Git.
Gel.
<laughs> Git gel.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda sevdiceğim evde kahvaltı hazırlıyor. Ben de hem çıktım yürüyüş oldum hem hava aldım birazcık. Simitlerimizi aldım. Şöyle göstereyim. Birazcık da işte su böreği aldım. Aşkım seviyor diye. Şu an bunu çekiyorum, haberi yok onun yani. Sürpriz yapacağım ona şimdi. O sadece simit bekliyor. Su böreği görünce gözü dönecek. Gölgem bile üşüdü ya. Şu gölgemin haline bakın arkadaşlar. 6-7 kat giyindim. Şimdi eve doğru gidiyorum ben de. Allah'ım dondum dondum. Baksanıza halime arkadaşlar yani. Pembe oldum ya. Pikachu gibiyim şu anda. Evet. Dıdın dıdın. Dıdın dıdın. Her gün arkadaşlar işten böyle geliyorum. Servisten iniyorum. Sonra buradan böyle çıkıyorum heyecanla. Buradan böyle çıktıktan sonra karşımda çok güzel bir manzara görüyorum böyle.
Aynen bu şekilde. Babacım.
Baba da neler getirdin bana de.
Babacım.
Hoş geldin aşkım.
Sana ölürüm aşkım benim, aşkım oğlum. Aşkım ve aşkısının oğlusu, oğlusunun aşkısı. Şu an cümleler birbirine karıştı.
Mama yiyorduk, zili duyunca hemen kapıya koştuk.
Yakışıklı oğlum benim. Yani benim işte her sabah bırakıp her akşam bulduğum sahne arkadaşlar. Hani size de öyle işte göstermek istedim, çekmek istedim yani.
Ay canım.
Çok böyle ben bütün günümün yorgunluğunu alıyor böyle. Bir görüyorum ikisini kapıda. İki tane aşkım.
Aşkım sen gelene kadar ben bunları hazırlayabildim. Şimdi senin aldıklarını da şuna koyayım. Öyle devam edeyim. Masaya dizeyim hepsini tek tek.
Aşkım daha ne olacak zaten? Her şey var baksana.
Oo, neler aldım böyle. Neli bu? Çiğ börek.
Aşkım şimdi şey aldım çiğ böreği. Biri peynirli biri kıymalı şeklinde yani. İkisi birbirinden farklı.
Böleriz ikiye.
Zaten ikiye bölüp yeriz diye düşünmüştüm ben de.
O iki de gevrek almış. Bir şey daha almışım burada.
Baba neymiş o?
Aa, su böreği almışım.
Tabi aşkım.
Ay çok da severim ha.
Biliyorum yani sen hem karım seviyor diye aldım ben de.
O hem de kıymalı su böreği.
Kıymalısı da var içinde, peynirlisi de var bebeğim. İkisi.
Ya.
Tabi tabi.
Onları da böleriz o zaman. <laughs>
Tabi aşkım yani kardeş payı yapacağız. Ama sen bir tık daha fazla yiyebilirsin çünkü sen çocuk bakıyorsun yani. Çok.
Oluşu da bugün banyo yaptıracağım kısmet olursa. Birkaç gündür hava soğuk diye böyle şey yapmadım. Banyo yaptırmadım. 2-3 gün oldu.
Çocuk koktu ya.
Saçmalama be, kokar mı?
Çocuk leş oldu yani.
Mis gibi kokar benim oğlum.
Sarılıyorum.
Ay saçmalama ya.
Şey değil ya. <laughs>
Ciddiye alacaklar bak.
Arkadaşlar şaka yapıyorum bu arada. Zaten bir bebek ne kadar kötü kokabilir ki yani. Hani ne kadar pis kokabilir yani.
Ben bunları da dizeyim.
Evet şöyle.
Güzel kahvaltı takımlarım.
Ay niye böyle özendin ki bize? Biz zaten biz bizeyiz.
Olsun.
Ay ay. Kıyamam ya. Böyle düşünce abi peçete falan koyuyor Allah'ım.
Ağzını silmek için isteyeceksin.
Ağzımı silmek için.
Evet.
Ha, doğru söylüyorsun aşkım, o zaman normal. Ama şey hani böyle şımardım şu an. Hani böyle restoran şeyi verdin bana havası.
Aa, restorana hoş geldin.
Arkadaşlar cumartesi günleri kendimizi böyle şımartıyoruz yani. Daha doğrusu aşkım beni şımartıyor. Çünkü ben hafta içi kahvaltı yapmıyorum zaten. Daha önceki şeyde söylemiştim size hani hemen çıkıyorum.
Ya diyette çünkü bir de.
Yani diyet de yapıyorum. Bir de sabah çok erken kalkıyorum ben. O saatte de kahvaltı yapsam işe yerine gittiğimde bir daha acıkıyorum diye.
Ama bunları yiyince tabii diyet olmayacak.
Ha, şu an artık diyet miyet bugünlük artık. Yani ara sıra kendimizi icaze vermek lazım.
Bizim meyve suyu da içeriz belki.
Meyve suyu içeriz ya.
Heh, geliyorsun oğlum.
Bu arada balımız var, yumurtamız var arkadaşlar. Benim favorim incir reçeli. Çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Yani böyle bir kahvaltı sofrası olacak.
Bunların hepsini dizeyim.
Ha dur. Bu da aşkımın favorisi.
Ondan sonra devam edeyim. Evet. <laughs>
Vazgeçilmezimiz. Cumartesi günlerimizin kahvaltılarımızda süsleyen. Sen aşkım o zaman bir diz onları böyle. Ya da ben de hatta bir kameraya koyayım, ben sana yardım edeyim, hızlansın yani.
Sonra devam edelim.
Çünkü acıktım artık. Öpüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi el birliğiyle bitirdiğimiz kahvaltı sunumumuzu şöyle son bir halini size gösterelim. Siz bu videoyu hafta başı izliyor olacaksınız. O yüzden herkese mutlu yeni haftalar diliyorum ben şahsım adına. Aşkım şu anda oğluşla ilgileniyor. O zaman bize afiyet olsun.
Kahvaltımızı yaptık. Dedim ki birer kahve içelim. Kahvaltının üstüne iyi gider. Böyle kahvemi hazırladım. Hemen makinemi de çalıştırayım. Bu arada umarım çok fazla gürültü duyulmuyordur. Apartmanda küçük bir tadilat yapıyorlar. O yüzden ses böyle gürültü geliyor olabilir. Oğlucumu da yeni banyo yaptırdım. Misler gibi koktu. Onun öncesinde de karnını doyurduk. Değil mi annem? Değil mi oğlum? Şimdi uyutacağım aslında. Uyutmak istiyorum ama gürültüden uyanır diye de korkuyorum. O yüzden dedim birazcık daha dayanabildiği kadar dayansın benim güzel oğlum. Değil mi oğlum? Maşallah sana boncuk göz. Boncuk göz, elma yanak. Nasıl da tuttu elimi. Bırakmıyor. Annem. Karnını da doyurduk. Ona bugün meyve püresi yaptım. Meyve püresi yedi. Belki akşama bir öğün daha yediririz oğluma. Değil mi annem? Kahvelerimi bu şekilde fincanlara koydum. Pişti. Yanlarına da şu tarafta çikolata koydum birer tane. Yanına da böyle büyük bardak su koyalım dedik. Bu arada oğluşum durmadığı için onu kucağıma aldım. Onunla birlikte çekiyoruz şu anda videoyu. <laughs> O yüzden kahveleri koyduğum esnada çekemedim. Ben dedim sonrasında göstereyim. O zaman şimdilik bizlere afiyetler olsun.
Bizim çılgınlar ne yapıyormuş burada?
Biz böyle süpürge tutalım dedik. Oğluş böyle rahat bırakmıyor tabii beni. Sürekli peşimde. Dedim ki yerlere böyle hani halısını falan seriyoruz, hep yerde oluyor ya, içim rahat etmiyor. Oğluş böyle hep yerde olunca. Her gün süpürge tutuyoruz o yüzden. Değil mi annem? O da meraklı meraklı izliyor. Normalde küçük çocuklar süpürgeden korkar. Bunu böyle tutuyorum böyle diye çektiriyorum. Gülüyor ya.
Sen gülüyor musun? Sen gülüyor musun?
Çok seviyor.
Sen bana bir dön bakayım oğlum.
Kırmızıya aşık ya.
Sen bana bir dön bakayım. Şöyle kameralara oyna bakayım birazcık. Birazcık kameralara oyna bakayım sen.
Ayakkabısının da teki çıkmış.
Ne var o süpürgede böyle daldın gittin süpürgeye oğlum?
Çok seviyor babası.
Yakışıklım. Yakışıklım sen. Süpürgelere mi koşuyorsun sen? Özgürlüğe mi koşuyorsun? Anam, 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 anam. Yemin ederim Usain Bolt gibi süpürge vallahi. Hiç durmuyor, hep koşuyor vallahi bu ha.
Evet. Sürekli süpürgenin peşinde ya. Kırmızı diye dikkat çekiyor herhalde. Elektrik süpürgesini çok seviyor. Annem. Canım oğlum.
Baba, babam bana bak. Babam, babacım. Hiç durmuyor, hiç durmuyor. Hiç sıfır, sıfır durma.
Dün en son kahvaltı yapmıştık. Ondan sonra kahvelerimizi falan içmiştik. Sonra da videoyu hiç elimize almamışız. Oğluşumla beraber biraz süpürge tuttuk eve. İşte etrafı falan toparladık azıcık. Ondan sonra bu oluş hiç durmadı. Akşam biz de işte yorgun düşmüşüz, uyumuşuz falan. Bütün gün uyumadı, kucak istedi hep. Bir aşkım bir ben, bir aşkım bir ben. Çok zor zamanlar geçirdik. Şu an nasıl bakıyor? <laughs> Kamera açık ya, uslu. Bunlar diyor yalan söylüyor diyor. Doğru değil, öyle bir şey yok diyor falan.
Vallahi çılgın çocuk.
İşte bugün de şimdi yanımdaydı, böyle yürütece koymuştuk onu. Bulaşık makinesine bulaşık koyduk. Bu arada şu arkadakileri makineye sığdıramadım. O yüzden makine bitsin, ondan sonra çalıştıracağım.
Zaten bir şey yok zaten aşkım. 3 tane şey var ya.
Evet, 4 tane tabak, 2-3 bardak falan var. Birkaç da kavanoz işte. Onları da bulaşık makinem bittikten sonra yerleştireceğim dedim, elde yıkamayayım. Böyle de meyve çıkardım. Bu arada şu niye böyle yarım diye sorarsanız bunun buralarına oğluş yedi. Ona mama hazırlamıştım. Ne hazırladınız diye sorarsanız da elmayı rendeledim. İçine biraz bisküvi koydum.
Yani 4'te 2 parça.
Bir de 4'te 2 diyemeyiz ya. 4'te 1 diyebiliriz aşkım aslında, değil mi?
5'te 2.
Çok öyle...
6'da 1.
Ya. <laughs>
<laughs> İyi yine yemiş canım bayağı, daha ne yiyecek bu çocuk.
Evet rendeledik onu. Seviyor böyle meyveli şeyleri. Çok hoşuna gidiyor.
Zaten sevmediği bir şey yok bunun. Zaten bunun sevmediği bir şey yok.
Evet, her şeyi yiyor. Ya kahvaltı yapıyoruz dün sabah.
Ne versen yiyor.
Böyle yanımızda oturuyor. Eline dedik ne versek acaba, hani böyle bir şeyler kahvaltıda ne verebiliriz ki? Reçel versek hepsini yalar yutar yani. Ona zeytin versek yutamaz, boğazına falan takılır. Birer ikişer tane patates verdik eline. Bir kemiriyor, bir kemiriyor, size anlatamam. Çok tatlıydı.
Bir tane bebek mamasından çok güzel böyle kemirdi aşkım. Çok hoşuma gitti o da.
Bisküvi değil mi?
Ha bisküvi var bebek.
Bir tane bebe bisküvisi veriyoruz eline. Kendi böyle yemeye çalışıyor. Kemiriyor, böyle küçük küçük ısırıyor falan.
İki tane o alt dişiyle böyle baktım. Azıcık azıcık kazıya kazıya yedi. Yumuşattı yumuşattı onu.
Bir ısırıyor böyle elimizi falan, bazen bir tutuyor, bir ısırıyor, size anlatamam. Bir de şey çok komik ya.
Çok güçlü ağzı var yani.
Şimdi bulaşık makinesine ben bulaşık yerleştireceğim. Bulaşık makinesini açık gördüm mü ta oradan kapıdan böyle buraya doğru koşa koşa geliyor hemen.
Ta oradan böyle böyle koşuyor, böyle buradan böyle geliyor, buradan oraya.
<laughs> Evet.
Bir anda hop orada bitiveriyor hemen. Çılgın çocuk.
Aşkım da sağ olsun bana bugün ev işlerinde yardım etti. Teşekkür ederim. Ben bir ara böyle bir isyan ettim. <laughs> Ya dedim, bana dedim hiç yardım etmiyorsun sen dedim.
Ha bana gelmiş.
Hep dedim oturuyorsun dedim. Sana bir baktım kalkmış bana yardım etti. Teşekkür ederim aşkım.
Ya arkadaşlar ben şimdi böyle şeyle zaten hani komutla çalışan bir insanım yani. Bana böyle bir şey kimse, beni kimse ellemezse olduğum yerde ölürüm yani.
Hiçbir şey yapmaz.
Yani <laughs> yemek yemeyi unuturum yani.
<laughs>
Öyle bir yapılayım ama.
Onu unutmazsın ya.
Ha bak ne güzel her yer pırıl pırıl oldu.
Evet.
Bütün masalar şeyler.
Silmiş aşkım.
Hepsini sildim arkadaşlar bunların.
Masayı falan sildi sağ olsun.
Masaları sildim, kahvaltı yapmıştık burada. Hepsini kaldırdım, çöpleri attım.
Evet.
Ondan sonra banyodaki kilimleri, halıları, şeyleri serdim.
Allah razı olsun. Evet, biz süpürge tutarken hepsini toplamıştık. Babası da geri sermiş hepsini. Değil mi oğlum? Ben şimdi bu meyveleri keseyim.
Tamam.
Şu portakal artık ta annemlerin getirdiği portakal. Biraz büzüşmüş ama.
Bu zaten bu portakal birinci Vahdettin'den kalma arkadaşlar.
<laughs>
Hala turuncu kalmasının sebebi zaten nasıl kaldıysa şaşırıyorum zaten hala. 1974'ten beri şey yani bu portakal. Evde yiyeceğiz bunu inşallah, bakalım.
Ay ay ay, nasıl izliyorsun sen? Daha yeni uyandın oğlum. Bu arada yorumlarda da hep şey demişsin. Damla demişsin.
Böyle hemen saçına uyduruveriyorsun, bir taş takıyorsun demişsin. Çocuklu olunca insan kendine bakmaya gerçekten hiç vakit bulamıyor. Çok zormuş.
Dur şöyle yakından şöyle bir modifiyeni güzelliğini göstereyim.
<laughs> Azıcık şey yaptım. Gözüme makyaj yaptım.
Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar zaten böyle?
Güzel olmuş mu aşkım?
Evet, şahane yani. O göz makyajıdır.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hafif bir modifiye ile insan ne kadar değişiyor yani.
Sadece gözüme işte azıcık far sürdüm. Bir de rimel sürdüm, o kadar.
Yani bu bakımsızsın işte çok çirkin çıkıyor falan diyen ya insanlar, takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz için.
Diyenlere gelsin. Evet.
Aşkım üşenmedi gitti vallahi modifiye yaptı kendine.
Evet. Heh, otur bakalım.
Modifiyeli kadın oldu yani şimdi.
Aynen. Ayakkabılarımız nasıl? Ya aslında bunlar biraz bize büyük.
Oho, tarzını beğendim dostum.
Bunları bize Tuğba teyzesi <laughs> Anne niye hep böyle yapıyorsun?
Aha, aha, kurbağa.
Ayıp ya.
Kurban benim, kurban.
Bunları bize Tuğba teyzemiz 40 sepetimizde getirmişti. Örümceğe binerken böyle ayağından çıkmayan bir tek bunlar var. Diğerlerini bir şekilde çıkarıyor. Ben dedim ayakları üşümesin çünkü bazı yerler taş, bazı yerler halısız olunca ayakları üşümesin dedim. Oğlumun ayağına giydirdim. Bunlar da çıkmıyor. Çok memnunuz. Çok güzeller.
Evet, ben çok bunları beğeniyorum yani. Görüntüsü de çok güzel, hem çok konforlu. Bir de ben bile hani giydirebiliyorum. Ben normalde beceriksiz bir insanım hani çocuk giydirmede.
Yok be aşkım.
Hani mesela ya şimdi aşkım sen şimdi 3 dakikada giyeceği ben 10 dakikada giydiriyorum yani.
Alışsan giydirirsin değil mi öyle?
Ters sokuyorum.
Sonuç olarak giydiriyor mu? Giydiriyor.
Ya o normal canım. Bir süre sonra giydirirsin yani artık. Çözersin yöntemini. Ha, ben bunu çok rahat giydiriyorum bu ayakkabıları arkadaşlar. Tavsiye ederiz yani bu tarz bağcıksız.
Evet, çok tatlı. Ebebekten almışlar galiba. Yani bu tarz şeyler var. Ben de görmüştüm orada. Siz de dilerseniz alabilirsiniz bebişinize.
Hani işte şey gibi işte hani UK var ya bu yetişkinlerin giydiği.
Evet.
UGG diye UK. Onlar o tarz böyle çok baksana hemen şey böyle patik gibi giyiniyor.
O zaman aşkım ben şu meyveleri doğrayayım da yiyelim.
Aynen öyle vallahi şu meyveleri
Bir sürü elma var evde.
yiyelim.
Baba bize gelirken sağ olsun bir poşet elma <laughs> almış. Biz de çok fazla böyle elma tüketen bir insan değiliz. Dedim bari 1-2 1-2 yiyelim azalsın. Hani çocuğa veriyorum daha çok. O yiyor ama bir şekilde tüketmek lazım.
En kötü suyunu sıkarız ya.
Evet, suyunu sıkarız. Aynen dediğin gibi öyle yaparız.
Baktık gidiyor bozuluyor hemen hop.
Ama yok bir şey ya. Elma çabuk bozulan bir şey değil. İyi.
Evet. O zaman yiyelim.
Hemen ya hazırlayayım, yiyelim.
Tamam.
Bu şekilde meyvelerimizi hazırladım. Bu arada portakal beklediğimden çok daha güzel çıktı. Çok lezzetli. Hala böyle kokusu mokusu tam kıvamında. Armutları da kabuklarıyla yaptım. Çünkü belki azıcık olursa da veririm. O da şey yapar. Tadına bakar, yemek ister. Çünkü armut çok seviyor. Elmaları da burada soydum. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı olandan. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bunları ben aşkımın yanına götüreyim. Şöyle iki tane çatal aldım elime. Şimdi gidelim, yiyelim. Annem, yer misin? <laughs> Oy kurban oldum ya. Tepkisini yerim. Güzel mi annem? Al bir tane daha.
Ekşi ama diyor çok güzel diyor.
Ver bir daha ver diyor. Bir tane daha ver anne. Bir daha ver portakaldan. Küçük tavşan. Oh.
Oh alıştı artık, ekşitmiyor. İlk başta şey geldi. Bu arada birazcık ekşi ama çok seviyor. Annem kabuğu bize kalsın ya. <laughs>
Hadi afiyet olsun sana.
Çok tatlı ya. Maşallah sana. Hava kararmaya başladı. Akşam olduğu zaman öyle çabuk geçiyor ki anlatamam size, nasıl geçtiğini hiç anlamadım gerçekten. Bulaşıklarımı makineye doldurdum. Şurada göstereyim. Hepsini kaldırdım onların. Şimdi akşam yemeği telaşına giriştim. Daha önce yani bir önceki günden, dünden yemeğim vardı. O yüzden yemek yapmadım bugün. Sadece yanına şöyle göstereyim. Aşkım kızacak bana, yapma demişti ama ben yaptım. Böyle bulgur pilavı yaptım. İçine ben nohut da koydum. Aşkım diyette olduğu için bulgur pilavı yapmaya karar verdim. Çünkü pirinç pilavı pek fazla sevmiyor. Ama yaptığımda da yememezlik etmiyor. Burada da böyle bir gün önceden bezelyem vardı. Zeytinyağlı yapmıştım. Bu arada hazır değil. Sadece bezelyesi hazır. İçinin havucunu, patatesini ben yaptım. Onu da belirtmek isterim. Burada da yoğurdum var. Bunu geçen hafta annemler gelirken süt getirmişti bana. Bunu geçen hafta yaptım. Geçen haftadan bugüne kadar hiç açmamıştık. Şimdi açtım. Bu arada bu kapta yaptığımda hiçbir ekşime, hiçbir şey olmuyor. Bunu da söylemek isterim. Annem gelirken bana bir kapta yoğurt getirmişti. O yüzden onu bitirene kadar dedik açmayalım bunu. Bunu da size göstermek istedim. Böyle taş gibi oldu vallahi. Yaklaşık 3 kilo falan alıyor bu. 3 litrelik bir yoğurdum var şu an. Şimdi bunu da soframıza koyacağım. Yeriz diye düşündüğüm yemeğimizin yanında. Oğluşumun karnını doyurduk. Altını temizledik. Gördüğünüz gibi uykuya hazır. <laughs> Gözleri de fal taşı gibi açıldı. Bayağı bir yordu beni. Yaklaşık 8'den beri uyanık. Saat şu anda 11'e 10 geçiyor. Çok hareketli. Pijamalarını falan giydirdim ona. Böyle uyutacağım onu. Saçlarını falan taradık. Şöyle sizlere de göstereyim. Yüzünü sildik. <laughs> Bütün bakımlarını yaptık. Bu arada ayağımda tutmuyorum. Bacağımın arasına aldım sadece. Çünkü çok sağa sola dönüyor. Dönmesin diye onu sabit tutayım diye böyle iki bacağımın arasında tutuyorum. <laughs> Annem! Ne bu enerji? Hani uyku? Uyku yok. Uyku hak getire. Oturacağız daha gibi gözüküyor. Eskiden daha çok uyuyordu. Yani uyandığında mesela en fazla 2-2,5 saat dayanabiliyordu uykusuzluğa. Şimdi 3,5-4 saat rahat rahat oturuyor bizle. Şimdi onu uyutacağım. Tabii uyursa. Buraya da çamaşır serdim. Gündüzden serdim. Güneş geliyordu buraya. Burayı havalandırdık. Dışarıda çok rüzgar var şu birkaç gündür. Balkona koysam balkondan aşağı uçabilirler diye. Bir de oğluşumun kıyafetleri olduğu için salona serdik peteğin önüne.
Onları da ütüleyeceğim Allah kısmet ederse. <laughs> Bir aksilik çıkmazsa. Bayağı da yoruldum bugün. Aslında hiçbir şey yapmadık doğru düzgün ama oğluş çok uyanık kaldığı için bizi fazlasıyla yordu. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon. I can be a weapon.